şiir ve kompozisyon dalında ödül alacak öğrencilerimiz de öğrencilerimiz, öğrencilerimiz Adana'nın Kozan ilçesinde düzenlenen öğretmenler günü etkinliğinde türbanlı öğrenci krizi yaşandı ödül alan öğrencilerimiz ödüllerini Ben Komutanımız takdim edecektir. Kendilerini buraya davet ediyorum. Yer Kozan Belediyesi Tiyatro Salonu protokol yerlerini almış. Birazdan 24 Kasım etkinlikleri çerçevesinde çeşitli dallarda birinci olan öğrencilere ödülleri verilecek. Sunucunun anonsuyla öğrenciler kürsüye geliyor. İşte kriz de bu noktadan sonra başlıyor. Baş resimde, resim dalında dereceye giren öğrencilerimiz yetişsin. Öğrenciler ödül almak için beklerken bu sırada protokolde bir hareketlilik dikkat çekiyor. Kaymakam Aydın Tetikoğlu ve garnizon komutanı Binbaşı Hüseyin Çopur, ilçe milli eğitim müdürü Mutlu Can Polat'ı ikaz ediyor. Ve bu durum İmam Hatip Lisesi öğrencisi Tehvide Kütük'e iletiliyor ve türbanlı öğrenci gözyaşlarıyla sahneden aşağıya iniyor. Ödül alan öğrencilerimiz ödüllerini ben biz on komutanı Niye almışsın? 17 yaşındaki İmam Hatip öğrencisi bir süre sonra ilçe milli eğitim müdürünün yanına gidiyor. Sonra... Ama hocam bunu herkes biliyor. Olmaz. Hadi, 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 hadi geçelim. Okul müdürlüğü. Amam yeriniz. Hocam <laughs> yaptığınız çok büyük haksızlık. Yaşanan gelişmeler üzerine belediye başkanı Ak Partili Kazım Özgan'la birlikte bir grup davetli de salonu terk etti. İnşallah bu kadar cinsel olmaz alamazlar üzülme, hiç Yani üzülme. onlar yaptığından utansın. Hocam bana karşı gelmiyorlar. Allah Allah ben de karşı tamam, geliyorlar. Tamam. Ben mi istedim başka ya. Edebiyat öğretmeni Mehmet Karabulut'un sakinleştirmeye çalıştığı lise öğrencisi de evinin yolunu tuttu.